Merhaba. 30 Ağustos 2025 Cumartesi, Ankara Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere 9 koşulu Ankara programının sadece ikinci altılısını yorumlayacağız. Ankara ilk altılı yorumlarımız, İzmir ve Diyarbakır'daki tüm koşu yorumlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Bu arada Diyarbakır'da geçen haftaki gibi yine güzel bir program var, 655 bin liralık Diyarbakır altılısını bularak WhatsApp üyelerimize kazandırmıştık. Bu haftada Diyarbakır'da yoğun ilgiyle yorumlarımız bekleniyor. Elimizden geleni yapacağımızı bilmenizi isteriz. Detaylı analizlerimizi izlerken beğeni yapmayı ihmal etmeyelim. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden Ankara yorumlarımıza başlayalım. Dördüncü koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı maiden yarış, 1500 metre kum pistte koşulacaktır. Ankara 2. altılının ilk ayağında zorlu bir maiden koşu var. Biz bu koşuda çok sürpriz bir ismi ön planda önereceğiz. Muhtemelen bizi takip etmeyenlerin dışında hiçbir yerde göremeyeceğiniz bu isim 7 numaralı Karsavuranlı'dır. Karsavuranlı son yarışında startı biraz ağır alıp grubun en gerisine düştü. Bir boy geç çıktığı yazar fakat yarış başladıktan sonra bir hayli geride kaldığını görebilirsiniz. Özellikle starttan sonra kamera değiştiğinde en son sıradaki atı takip edin. Şimdi dilerseniz Karsavuranlı'nın o yarışını izleyelim.
Start verildi ve koşu başladı değerli yarışseverler. Evet, 1,5 boy gibi geride kaldı çıkıştan sonra 6 numaralı Karsavuranlı. 4 numaralı Beşir'in oğlu iyi çıktı, liderliği aldı, 2 boy kadar fark yaptı. 10 numaralı Umudum Deniz'in gayretleri var. Bunun hemen bir boy kadar gerisine 14 numaralı Ulu Boy'la hamle yapıp üçüncülüğe sokuldu. Bariyer dibinde 15 numaralı Zemheri ön tarafa atak yaptı. 3 boy geride öndeki 4 numaralı Beşir'in oğlunun ekürisi 1 numaralı Yosun Kaya koşuyor. Yosun Kaya'nın hemen dışında 9 numaralı Taht Alan yer buldu. 2 boy kadar geride 11 numaralı Vehcihan'ın uğraşları var ve son viraja doğru koşuyor Taylar. 2 boy farkla 4 numaralı Beşir'in oğlu önde.
15 numaralı Zemhera ikinciye girdi. 3-4 boy kadar geride 10 numaralı Umudum Deniz'in uğraşları var ve son düzlüğe çıktı Taylar. Bariyerdimden 3-4 boy farkla son 400 metre önde geldi. 4 numaralı Beşir'in oğlu 15 numaralı Zemheray'ın 3-4 boy kadar geride 9 numaralı Tahtalı'nın bariyer dibinde 1 numaralı Yosun Kaya'nın gayretleri var. Dışında da 8 numaralı Sarı Tuna son 200 metreye 2-2,5 boy farkla 4 numaralı Beşir'in oğlu önde geldi. Dışarıdan 9 numaralı Tahtalan, içinden 8 numaralı Sarı Tuna yüklendiler ve bu ikisi geldiler. Aralarında bir diğer kurasına girdiler. 9 numaralı Tahtalan az farklı önde, 8 numaralı Sarı Tuna geliyor Tahtalan. Ve 8 numaralı Sarı Tuna yakın girdiler. 4 numaralı Beşir'in oğlu 3. oldu. 13 numaralı İyimser, 3 numaralı Başdayu'dan onlar da yakın ara girdiler. Tabeladan yer kapmaya çalıştılar değerli yarışseverler. Yanlarında
Karsavuranlı son virajı da en geride dönmüştü. Öndeki atlar ile arasında çok fazla mesafe farkı vardı. Buna rağmen düzlükte çok güçlü ataklarla geldi. Binicisi de bunun farkındaydı ve atını dışarı almak istedi. Ama kalabalık yarışta düzlükte önünde bir set vardı ve Sprint Night kesintiye uğratmamak adına yoluna devam etti. Son metrelerde öndeki atları yakaladı ve ancak 7. olabildi. Biraz daha mesafe olsaydı ilk dörde rahatlıkla girebilirdi. Karsavuranlı yarış gördükten sonra biraz daha değişti. Yarışa erken adapte olursa bugün uzayan mesafede son sözü söyleyen olabilir. Biz çok tutuyoruz ve ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağında cazip bir alternatif banko olarak öneriyoruz. 8 numaralı Öz Odin, son yarışında ikinci oldu ama kazanan isme yapabileceği bir şey yoktu. Hedefli katılan rakibi çok güçlüydü ve farklı koştu. Bugün dişine göre rakipler yanında kaba kumda yarışacak. Odinhan temsilcileri her türlü pistte iyi koşabilir. Özbegüm eşleşmesinden olan öz kardeşi bekleneni veremedi ama Öz Odin öyle değil. Çok daha iyi bir at ve fazlaca maiden kalmaz gibi gözüküyor. Geniş kuponlara öncelikle yazalım. 5 numaralı Ferhat, takipçilerimizin bildiği üzere sürpriz konumdayken önerdiğimiz takip atımızdı. Bir yarış iyi koştuktan sonra beklentimizi karşılayan bir yarış yapamadı. Bugün şans vermeyiz diyorduk ama son işi mükemmel oldu. Takı değişikliği de var. Sadece Ankara'da günde bir ya da iki yarışta at binen Mehmet Nuri Sunker, bugün sadece Ferhat'ta olacak. Kendisi de bir çıkış yarışı arıyor. İdman görüntüsünü yansıtırsa adını duyurabilir. Geniş kuponlarda ihmal etmemek gerekir.
Karsavuran yarışının dördüncüsü olan 10 numaralı İyimser ile aynı yarışın altıncısı olan 2 numaralı Yosunkaya'da sigorta amaçlı eklenebilir. İkisinin de düzlük görüntüleri fena değildi. Karsavuran'a göre kıyaslama yapılırsa tabii ki yazmaya gerek yok diyebiliriz ama Karsavuran eksik koşarsa diye geniş kuponlara at yazıyorsak bu isimleri de ekleyelim. Salamcı Hayrettin ve Kırmızı Perde ise şablon fiyatını arttırmamak adına elediğimiz isimler oldular. 7 numaralı Karsavuranlı'yı tek yazmayan geniş kuponlar için rakamsal sıralamamız 7, 8, 5, 10, 2 şeklinde oldu. 5. Koşu. 4 yaşlı Arap atlarının katılacağı, şartlı 5 yarış, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. 2 numaralı Yanacak muhtemelen liderliği alacaktır. Süratli rakipleri var ama liderliği alacak kadar sürat yapacaklarını düşünmüyoruz. Yanacak için çıktığı gibi bitirir diyemeyiz. Süratli rakipleri tempoyu sonradan da olsa arttıracaklar. Dolayısıyla son metreleri zevkli geçecek mücadelede riske girmemek lazım. Burada özellikle 3 numaralı Gümüş Yürekli'ye dikkat edelim. Çim pist performansı mükemmel. Daha önce Alçin Sultan'ın ağır tempoda kaçtığı yarışta son metrelerde güçlü geldi ama yetişemedi. Bugün temponun süratlenecek olması işine yarayacaktır. Son düzlükte mutlaka etkili gelecektir. İhmal etmeyelim. 1 numaralı Alçin Sultan, 6 numaralı Öncü Özgür ve 5 numaralı Lavin Fırtınası'nı da sigorta amaçlı yazalım. Yanacak bitiremez ve Gümüş Yürekli de beklediğimiz yarışı yapamazsa bu üçlüden biri muhtemelen kazanır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 2, 3, 1, 6, 5 şeklinde oldu. 6. Koşu. 4 yaşlı Arap atlarının katılacağı, Grup 2 yarış, 1500 metre kum pistte koşulacaktır. 5 numaralı Kahramanoğlu ilk kez kaba kuma çıkacak. Pedigre olarak yatkın olduğunu söyleyebiliriz ama çimdeki kadar iyi koşacak mı bilemiyoruz. Süratli bir tempo beklemediğimiz için eğer çok beklerse işi zora sokabilir. İlk sıradan yazalım ama tek yazmanın risk içerdiğini belirtelim.
Ekürilerin ikisi de çok formda ama biz 4 numaralı İlban Bey'ini gidişat avantajından dolayı ilk rakip olarak yazalım. Liderliği alacak olan İlban Bey'i, kısa ara sonrası bu yarışa katılacak ama bizce iddialı olacaktır. Güçlü rakipleri tarafından dikkate alınmazsa çıktığı GİİB bitirebilir. Mutlaka tüm kuponlarda olsun. Bugün çok koşmasını beklediğimiz 3 numaralı Gölgenin Gücü ile 9 numaralı Özgür Ruh'ta tüm kuponlarda olsun. Rakipler bizce dişine göredir. Özellikle bu pistte etkili olacaklarını belirtelim. Sentetikten gelecek olan 8 numaralı Namsal'ı da sigorta amaçlı yazalım. Kocakaya idaresinde ters bir yarış çıkarabilir, dikkat. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 5, 4, 3, 9, 8 şeklinde oldu. 7. koşu. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, kısa vade 6 yarış, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. 1 numaralı Frosted Fury gruptan farklı bir isim. Çim yarışlarındaki başarısını kaba kumda da gösterdi. Kum pistteki dereceleri bu gruba rahatlıkla yeter diyebiliriz. Kendisini tanıyan binicisi idaresinde kazanma şansı çok yüksektir. Alternatif banko olarak yazılabilir. Geniş kuponlara sürpriz bir isim önereceğiz. Hayatının ilk iki yarışında beklenenden çok eksik koşan 6 numaralı Fire of Tiger'ın idman pisti görüntüsü muhteşem. Bugün kulaklık takısı çıkacak ve dil bağı takısı alacak. İyi çıkıp liderliği alırsa bu kez yakalanmayabilir. Tamamı yarış kazanmış rakipler arasında tek koşu kazanmayan isim olarak muhtemelen AGF tablosunda son sırada yer alacaktır. Ama biz bu tayın gücüne ve form durumuna inanıyoruz. Değişen takılarda işe yararsa üst düzey bir yarış çıkarabilir. Geniş kuponlarda burayı 1 ve 6 sıralaması ile geçelim. 8. koşu. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, handikap 15 yarış, 1300 metre kum pistte koşulacaktır.
1 numaralı Katalist'in kazandığı yarışlarda liderliği alarak yarıştığını belirtelim. Son 3 yarışın birinde 3. olurken çok süratli bir tempo oldu ve liderliği alamadı. Buna rağmen bizce üçüncülüğü başarılıydı. Bugün Nord Paşa ve Lamberhurst gibi süratli atlar yarışa tempo verecekler. Aşırı sürate kaçmadan liderliği alabilirse yine kazanabilir. Biz liderliği alamasa bile ilk ikiye saldıracağını düşünüyoruz. Yanına sadece 5 numaralı Sundance yazacağız. Sundance hafife alınacak bir at değil. İdman pisti görüntüsü muhteşem. Yani ön plana da alabilirdik. Ama Katalist'in liderliği alma durumunda kesmeme ihtimalinin yüksek olduğunun altını çizelim. İki atı ayırmayalım. 1 ve 5 sıralaması ile burayı geçelim. 9. koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, handikap 17 yarış, 1600 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo olacak diyebiliriz. 7 numaralı Demir Hazalım liderliği alacaktır. 1 numaralı Esin'in kızı da süratli bir isim. Ama onu yakın takip ederek de başarılı olabilir. Eğer Düldül çok iyi çıkıp tempoyu aşırı sürate taşımazsa bu ikiliden bir birinci çıkabilir. Düzlüğü etkili olan atlar olsa da biz ön grup atlarına öncelik verelim. 8 numaralı Azerbaycanlı son yarışında beklenenin altında kaldı ama çok iyi durumda. Ahmet Çelik idaresindeki son yarışında sprintte çok gecikti. Bugün Müslüm aynı hataya düşmezse kazanma şansı yüksek olur. 6 numaralı Baba Deniz sürekli iyi koşan ve üst sıralarda adını duyuran bir isim. Vedat idaresinde henüz kazanamadı ama yine de iddialı bir yarış çıkaracaktır. 3 numaralı Motor, 2 numaralı Doruk'un Ayazı, 9 numaralı Ateş Ayaz, ekürülerden 5 numaralı Mahmelek ile 4 numaralı Mürekkep Yürek'te yazılırsa son ayağı geçebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 7, 1, 8, 6, 3, 2, 9, 5, 4 şeklinde oldu.
Ankara yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız 0542 832 14 44'tür. Yarış günü saat 10 gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.